Pokemon sayısı artık günümüz itibariyle bini geçti. Binin üzerindeyiz artık. Yıllar yıllar geçti. Yeni nesiller çıktı ve Pokemon sayısı da tabii ki her nesilde arttı. Tabii ki bu Pokemon'lar bizim bildiklerimiz, gördüklerimiz, resmi olarak piyasaya çıkan Pokemon'lar. Bir de çizerlerin, tabii tasarımcıların önceden çizdiği, kararlaştırdığı, hatta bazıları oyunların demolarına kadar giren ama son anda iptal edilen bazı Pokemon'lar da var. İşte bu videomuzda sizlere iptal edilen bu Pokemon'lardan yirmi tanesini göstereceğim. Siz de tanıtım yüzü üyeliği alarak sayfanızın, kanalınızın tanıtımını sağlayabilirsiniz. Ve izleyenler, siz de Türkiye'deki Pokemon oluşumları hakkında böylelikle bilgi sahibi olabiliyorsunuz. Satoshi no Barrier-do Pokemon koleksiyonculuğu ve Nintendo koleksiyonculuğu için mükemmel bir kanal, takip etmenizi tavsiye ediyorum. Az önce de söylediğim gibi tabii ki iptal edilen Pokemon'lar çok fazla ama ben yirmi tanesini sizler için seçtim. Yani hepsini bulup araştırıp tabii ki bu videoya koyabilirdim ama hem video çok uzun olurdu hem de bazı Pokemon'lar hakkında çok fazla bilgi sahibi değiliz. O yüzden onları elemek istedim. yirmi tane güzel sizlere, hatta bir tane de bonus ekleyeceğim. yirmi bir tane sizlere Pokemon sunacağım. Bunlara Pokemon diyorum çünkü aslında dediğim gibi ne kadar iptal edilseler de resmi elden çıkan çizimler bunlar. Hatta bazıları demolara kadar girdi. Onlardan da sizlere zaten bahsedeceğim. İlk olarak sizlere bahsedeceğim Pokemon Jagu isminde bir Pokemon. Bu arada bu isimler muhtemelen Japonca'da kalmış. Çoğu İngilizceye bile çevrilmemiş, onu da söyleyeyim. Jagu İlk nesilde düşünülen Pokemon'lardan biri. Yani biz ilk yüz elli bir Pokemon içerisinde aslında bu Pokemon'u görebilirdik. Kendisi bir köpek balığı Pokemon'u. Birçok çizimde, hatta oyunun demosunda, demo Pokemon'ları arasında dahi gösteriliyor Jagu ama sonradan çeşitli nedenlerle, artık bilemiyoruz o nedeni, iptal edilmiş. Daha sonra tekrar ikinci nesilde farklı bir versiyonla tekrar düşünülmüş. Hatta bu ikinci nesildeki versiyonunun çok da farklı bir hikayesi var. Biliyorsunuz ikinci oyunlarda Lake of Rage, işte Öfke Gölü diye bir göl var. Orada hani Red Gyarados çıkıyordu hatırlarsanız. Bu gölün şekline baktığımızda aslında bu köpek balığının şekline benzedi. İlk etapta bu köpek balığının bu gölde düşünüldü. Daha sonra iptal edildiği düşünülüyor. Bu köpek balığı Pokemon'un tahminen üçüncü nesilde Sharpedo olarak karşımıza çıktığını düşünüyorum. İkinci Pokemon'umuz ikinci nesil için düşünülen ama daha sonra iptal edilen Sato isminde bir Pokemon. Görüntüsünden anladığımız kadarıyla bir uçan balığı hani andırıyor. Tasarım olarak baktığımda hani çok da böyle hoşuma giden bir tasarım değil. İyi ki de iptal edilmiş dediğim Pokemon'lardan biri. bin dokuz yüz doksan sekiz yılına kadar Gold Silver oyunlarının demolarında görülmüş bu Pokemon. Daha sonra çeşitli nedenlerle yine iptal edilmiş. Yine tahminim bu Pokemon'un Biraz böyle tasarımının değiştirilerek yine ikinci nesilde Remoraid olarak karşımıza çıktığını düşünüyorum. O şekilde muhtemelen değiştirilmiş bu Pokemon. İsmi bilinmeyen bir Pokemon'dan şimdi size söz etmek istiyorum. Bu Pokemon tasarlandığı zaman bir isim verilmemiş. Kendisi gemi şeklinde tasarlanmış. Hatta kürekleri falan var yanında. Bu şekilde tasarlanmış bir Pokemon. Tabi siz bu Pokemon'a baktığınız anda ne olduğunu hafif böyle hissediyorsunuz değil mi? Evet, tam da tahmin ettiğiniz gibi bu Pokemon aslında Lugia'nın ilk tasarımı olarak karşımıza çıkmış olabilir. Yine ikinci nesil için düşünülmüş bin dokuz yüz doksan sekiz yılındaki çizimlerde, demolarda karşımıza çıkıyor. Sonradan işte bu Pokemon'un iptal edilip tasarımının da alınarak Lugia dönüştürüldüğü yönünde yani böyle spekülasyonlar var ama tabii ki şekline baktığımızda bunun da birazcık doğru olduğunu aslında görüyoruz. Frizzetti dördüncü olarak size sunacağım Pokemon birinci nesilde yapılmış olan, birinci nesil için düşünülmüş bir Pokemon. Aslında ilginç bir şekilde Jynx'in muadili ya da Jynx'e rakip olarak tasarlanmış bir buz Pokemon'u bu. Fakat sonra bir şekilde bir nedenden iptal edilmiş ve sadece Jynx ilk nesilde yer almış. bin dokuz yüz altmışlarda Japon T V'lerinde yayınlanan böyle dev bir kar canavarı var. Ondan esinlenerek tasarlandığı söyleniyor. Ama dediğim gibi biz bu Pokemon'u hiçbir zaman ilk nesilde göremedik. Daha sonra karşımıza çıktı mı diye düşünüyorum ama yani benzer bir tasarımda açıkçası şu ana kadar görmedim. İsmi bilinmeyen yine isimsiz bir Pokemon'dan sizlere söz etmek istiyorum. Aslında bu bir aileden oluşuyor. Weedle'ın evrim ailesi, yani birinci nesil için düşünülmüş tasarımlardan biri yine. Bu tasarıma baktığımız zaman işte bir bok böceği diyebiliriz buna herhalde. O tarz bir böcekten söz ediyoruz. Weedle ailesine baktığımızda, Weedle ailesinin ilk tasarımına baktığımızda Kakuna ve Beedrill'ın, şu anki Kakuna ve Beedrill'ın aslında farklı şekilde tasarlandığı görülüyor. Beedrill yerine de bu Pokemon tasarlanmış. Yani şekline şemaline baktığım zaman gerçekten yani bence güzel, hoş bir tasarım olmuş ama Beedrill'a değiştirilmesi de bence yine doğru adımlardan biri olmuş zamanında. Bu Pokemon sonra başka bir şekilde kullanılmamış, iptal edilmiş ama sanki dokuzuncu nesilde Rellor olarak karşımıza çıktı gibi de duruyor. Evet, altıncı olarak size Madam'ı sunuyorum. Evet, ismi Madam olarak tasarlanmış bir Pokemon. Bu Pokemon hakkında belki sağda solda bilgiler görmüşsünüzdür. Daha önce Farfetch'in bir evrimi sızdırıldı, geçmişte düşünüldü, iptal edildi diye haberler çıkmıştı. Bu Pokemon bin dokuz yüz doksan yedi yılında Gold Silver ilk tasarlandığı dönemde Farfetch'in evrimi olarak düşünülmüş. Hatta normal uçuş türünde olduğu, ne zaman evrim geçireceği vesaire bunların hepsi belirlenmiş ama sonra bir nedenle iptal edilmiş. Daha sonra biz yıllar yıllar sonra sekizinci nesilde Sirfetch'ti görüyoruz Farfetch'tin evrimi olarak. Tabi tasarım olarak çok birbirlerine benzemiyorlar ama burada daha böyle bir feminen tasarım var. Zaten ismi de Madame şeklinde. Ama sonuç olarak Farfetch'te zamanında evrim yapmayı düşünmüşler, vazgeçmişler. Sonra sekizinci nesilde tekrar bunu hayata geçirdiler. yedi numarada yedinci sırada sizlere iki tane Pokemon sunacağım. Bunlardan biri Mikon, ikincisi Pudi isminde iki tane Pokemon. Bunlar yavru Pokemon'lar. Yani Gold Silver ikinci nesilde bu yavru Pokemon yapma olayı gerçekten bir hayli fazla. Listenin ilerisinde de göreceğiz bunları. Bazıları karşımıza çıktı, işte Aglibuff'lar gibi, Cleffa'lar, Pichu'lar gibi karşımıza çıktı. Bazıları da çıkmadı. İşte bu çıkmayanlardan Mikon ve Pudi, Vulpix ve Growlithe'in bebek versiyonları arkadaşlar. Bunların ilk versiyonları olarak düşünülmüş. Yani Mikon ve Pudi evrim geçirip Growlithe ve Vulpix'e dönüşecekti. Fena tasarımlar da değil ama herhalde sonradan biraz gerek yok diye ikisi de iptal edilmiş, gerek duyulmamış. Durum bundan ibaret. sekizinci sırada gerçekten ilginç bir Pokemon göstereceğim size. Guardia isminde bir Pokemon. Pokemon'a ilk baktığınız zaman kafanızda bazı soru işaretleri olmuş, bazı ampuller yanmış olabilir. Evet, bu Pokemon Cubone'un son evrimi olarak düşünülmüş. Yani Cubone, Marowak ve Guardia isminde düşünülmüş. Ama daha sonra vazgeçilmiş. Hatta bu Pokemon tasarımının daha sonra Kangaskhan'a dönüştüğünü zaten baktığımız zaman görebiliyoruz. Ama burada ilginç bir şey var sizlere söylemek istediğim. Biliyorsunuz Cubone'un yani üzücü bir hikayesi var. Hepimiz biliyoruz. İşte annesini kaybediyor. Annesini sonra kafatasını kafasına geçiriyor vesaire. Böyle bir hikayesi var. Aslında burada Cubone'un annesi olarak düşünülen Pokemon Marowak değil Guardia'dır. Ama Guardia iptal edildikten sonra hikaye biraz böyle boşlukta kalmış gibi olmuş. Aslında Guardia'yı oraya koyduğumuzda Cubone'un hikayesi de gerçekten netleşmiş oluyor. Keşke iptal etmeselermiş. dokuzuncu sırada yine çoğumuzun bildiği bir Pokemon'la karşınızdayım. Gorochu'yla karşınızdayım. Bu Pokemon üç dört yıl önce bir anda ortaya çıkmış ve gerçekten Pokemon gündemini bir hayli sarsmıştı. Zamanında özellikle Gen birde, yani daha ilk nesilde düşünülmüş bir tasarım bu. Pikachu'nun son evrimi olarak düşünülmüş. Yani Pikachu, Raichu ve Gorochu şeklinde üçlü bir evrim düşünmüşler. Daha sonra bundan vazgeçilmiş bir şekilde ama çizerlerin yani daha sonra yapmış olduğu röportajlardaki bilgilerine bakarsak aslında rafa kaldırılmış ama hep de düşünülmüş bu tasarımın yapılması. Fakat şöyle de bir durum var ki ikinci nesilde Pichu'nun evrime eklenmesiyle üçlü evrim kapandı. Böylelikle Gorochu fikri de rafa kaldırılmış oldu ikinci nesilden sonra. Bilmem, belki bir şekilde hala ileride karşımıza çıkabilir diye düşünüyorum. Ama gerçekten ilginç olurdu ve muhtemelen Çok güçlü elektrik Pokemon'larından biri olurdu diye düşünüyorum. onuncu sırada yine çok ilginç Pokemon'lardan birini göstereceğim. Bomuşka ismindeki bir Pokemon, Deniz Aslanı Pokemon'u. bin dokuz yüz doksan yedi yılında ikinci nesil için tasarlanan Pokemon'lardan biri. Daha sonra çeşitli nedenlerle iptal ediliyor. Bu Pokemon'un su ve ateş türünde olduğu zaten görülüyor. Yani detayları da var. İlk su ve ateş türünde Pokemon olacaktı eğer ikinci nesilde bu Pokemon devam edilseydi. Biz tabii ki su ve ateş türüyle altıncı nesilde Volcanion'la karşılaşıyoruz ama ikinci nesilde muhtemelen su ve ateş türü bir Pokemon'u, yani iki türü bir arada yapmak biraz anlamsız gelmiş olabilir çizerlere ve iptal edilmiş olabilir ama hem görüntüsüne hem de yani bir deniz aslanı olarak ateş topu fırlatması vesaire, burnunun ucunda bir ateş topuyla oynaması bence çok iyi fikirmiş. Yine keşke iptal edilmeseydi dediğim Pokemon'lardan biri. on birinci sırada sizlere göstereceğim iki tane ilginç Pokemon var. Bunlar birbirlerinin evrimi şeklinde tasarlanmış. Norovara ve Kyonpan ismindeki Pokemon'lar. Bunlar dediğim gibi Japonca isimleri. İkisi de iptal edilmiş. Birincisi Çin hasır bebeği, ikincisi ise Jiangxi pandası şeklinde bir panda türünü temel alıyormuş. İkisi de dediğim gibi hayalet türündeydi ve ikinci nesil için tasarlanmışlardı. Muhtemelen burada da tasarımla ilgili bir sıkıntı var. Hani belki Çin bebeği, büyü yapma, işte bu tarz şeyler belki hoş karşılanmaz diye bilemiyorum artık. Bu Pokemon'lar da yine iptal edilenler arasında yerini almış. on ikinci sırada göstereceğim Pokemon gerçekten ilginç. Zaten ismi de öyle. Weird Duck isminde bir Pokemon. Birinci nesil için tasarlandı ve Psyduck ile Golduck'ın ortasındaki bir orta evrimmiş bu arkadaşlar. Evet, belki ilk defa duyuyorsunuz bunu. Psyduck, Weird Duck ve Golduck şeklinde olacaktı eğer bu ne iptal edilmeseydi bu tasarım, ama herhalde gerek görmediler ve iptal ettiler. Psyduck Golduck şeklinde devam etti ama bence yerinde bir karar olmuş. Çünkü Psyduck'ten Golduck'a geçiş gerçekten hoş bir hikayeye sahip. O yüzden arada bu tarz bir evrime de bence gerek yoktu. Tasarım olarak da çok başarılı değil bence. Şimdi size bahsedeceğim Pokemon'lar gerçekten böyle hep de ilginç diyorum ama zaten buraya ilginçleri aldım. Bu sefer bir starter'dan bahsediyorum sizlere. Honoguma ailesi, bu ikinci nesil yine Gold Silver oyunları için tasarlanan ateş başlangıç Pokemon arkadaşlar. Başlangıç Pokemon ailesi. Biliyorsunuz biz ikinci nesilde ateş başlangıcı olarak Cyndaquil ve evrimlerini gördük ama öncesinde bu Pokemon'lar tasarlanmış. Böyle ayı, aslan formunda bir ateş starter'ı görecektik ama daha sonra artık bilmiyorum nedendir beğenilmemiş ve hepsinden vazgeçilerek yerine tamamen bizim bildiğimiz starterlar tasarlanmış. Bilemiyorum yani, tamam son hali hiç fena değil ama şimdi tabii ki Typhlosion'a da baktığımız zaman aslında doğru da bir karar gibi duruyor. Görmüş olduğunuz akrep Pokemon ismi yok. İkinci nesil için yine tasarlanıp sonradan vazgeçiliyor.
Aslında görünüş olarak pek de Pokemon gibi durmuyor. Biraz fazla korkunç, fazla böyle ne diyeyim yaratık gibi duruyor. İptal edilmesi bence doğru bir karar olmuş. Ama bu Pokemon'u iptal ettikten sonra rafa da kaldırmamışlar. İkinci nesilde biz biliyorsunuz Gligar'ı gördük. Muhtemelen bu tasarım daha sonra daha sevimli bir hale getirilerek bir Gligar olarak karşımıza çıktı diye düşünüyorum. Ya da en kötü ihtimalle dördüncü nesilde Skorupi olarak karşımıza çıktığını düşünüyorum. Yani bir akrep yapmayı düşünmüşler ama ilk etapta hoşlarına gitmemiş demek ki. Sizlere göstereceğim Crocky ismindeki bu Pokemon birinci nesil için düşünülmüş. Hatta birinci nesil çıkmadan çok önce doksanların başında tasarlanan Pokemon'lardan biriymiş bu. Biraz böyle Kecleon, Treecko havası da var Pokemon'da. İlk nesilde iptal edilmiş. Sonra bilmiyorum üçüncü nesilde Treecko olarak ya da dediğim gibi Kecleon. Kecleon'a çok benzemiyor gerçi de Treecko olarak karşımıza çıkmış olabilir. Bazı fanlar ise sekizinci nesildeki Dreepy'ye benzetiyor bu Pokemon'u. E bu da tabii ki gözleri, bakışı falan birazcık benziyor gerçekten, olabilir tabii ki. Evet, on altıncı sırada size tanıtacağım bu Pokemon hem ismiyle hem görünüşüyle ilginç bir Pokemon gerçekten. İsmi Konya. Evet, bayağı Konya bu Pokemon'un ismi. İlginç <laughs> yani. Meow'un ön evrimi olarak yine ikinci nesilde düşünülmüş. Dediğim gibi ikinci nesilde bebek Pokemon gerçekten bir hayli fazla düşünülmüş. İyi ki bazıları iptal edilmiş diyorum yani. Meow'un bebek versiyonu olarak düşünülmüş ve yine iptal edilmiş evrimlerden biri. on yedinci sırada bir orta evrim görüyoruz bu sefer de. Natu'nun evrimi olan Natu ile Xatu arasındaki orta bir evrimi şu anda konuşuyoruz. Herhangi bir isim verilmemiş, sadece tasarım olarak kendisini görüyoruz. Açıkçası ben bu Pokemon'un iptal edilmesini çok hoş bulmadım. Keşke iptal edilmeseymiş. Çünkü tasarım olarak çok başarılı geldi bana. Yani Natu'dan Xatu'ya geçerken hoş bir orta evrim olmuş bence böyle. Neden iptal edilmiş bilmiyorum ama birazcık üzücü olmuş. on sekizinci sırada sizlere sunacağım bu leylek Pokemon herhangi bir isme sahip değil. Tabii ki ikinci nesilde pek çok bebek Pokemon'u yapıldı. E bu bebek Pokemon'lar çoksa bu bebek Pokemon'ları getiren bir leylek Pokemon'u neden yapmayalım diyerek herhalde bu Pokemon'u tasarladılar. Ağzında böyle bayağı şeyi var, ne denir ona? Kundağı var ve böyle bebek Pokemon'ları getiriyor. Bu zaten işte bebekleri leylekler getirdi falan masalından yola çıkarak tasarlanmış bir Pokemon gibi duruyor. Yanaklarındaki o kırmızı hilallere falan baktığımda biraz böyle karanlık tür bir Pokemon gibi duruyor. Karanlık uçuş türünde. İkinci nesilde bu Pokemon iptal ediliyor. Yıllar sonra tabi sizin de bileceğiniz üzere dokuzuncu nesilde bu nesilde Bombardier olarak karşımıza çıkıyor galiba bu Pokemon. Tam Bombardier bebek taşıyan bir leylek değil ama hem karanlık uçuş türünde hem de böyle kesesi olan bir leylek olarak belki bu tasarımın tekrar raftan indirilmesiyle oluşmuştur diye düşünüyorum. on dokuzuncu sırada sizlere sunacağım Pokemon Ninja bir Sincap, uçan sincap, böyle ninja Pokemon, arkasında kılıcı var, kafasında yıldızı var vesaire. Çelik uçuş türünde dediğim gibi yine ikinci nesil için düşünülmüş bir tasarım ama daha sonra vazgeçilmiş bir şekilde. Bu Pokemon'un da yıllar sonra beşinci nesilde Emolga olarak karşımıza çıktığını aslında söyleyebiliriz. O da uçan sincaptı ama türü falan değiştirilmiş tabii ki. Tabii alakası da olmayabilir ama sanki buradan da fikir alınmış gibi duruyor. Bu da yine iptal edilmesi yani bence gereksiz bir Pokemon'du. İyi bir Pokemon olabilirdi diye düşünüyorum. Ama durum bu. Son olarak sizlere sunacağım yirminci Pokemon ise Gyaon isminde bir Pokemon. Bu Pokemon özelliği ilk çizilen Pokemon'lardan biri olması ve Satoshi Tajiri tarafından çiziliyor. Yani Pokemon fikri ortaya çıktığı zaman hadi oturup yaratık tasarlayalım dendiğinde ilk tasarlanan Pokemon'lardan biri bu. Yan yana Rhydon'la ve Kangaskhan'la bir arada görülüyor bu Pokemon. Demek ki bunları bir üçlü olarak düşündüler zamanında. İşte Rhydon olacak, dinozor gibi, Kangaskhan olacak ve bu da bir tane de işte Gyaon isminde bir tane daha böyle dinozor şeklinde Pokemon yapalım diye düşündüler herhalde. Ama daha sonra ne oldu bilmiyoruz. Bu tasarım da iptal edildi ve sonra da karşımıza hiç çıkmadı. Evet, yirmi tane Pokemon'u sizlere sundum. Bir tane de bonus olsun. Bunu görmüşsünüzdür belki diye düşünüyorum ama görmeyenler için ilginç bir tasarım olacak. Latiken'i sizlere sunmak istiyorum. Latiken tabii ki fanların koyduğu bir isim bu arada. Gerçek ismi değil. Latias'la Blaziken'ın birleşmiş hali olan bir Pokemon ortaya çıkmıştı zamanında. Hatta bu görselin ben ortaya çıktığını çok net hatırlıyorum. İşte Latias ve Blaziken'a benzeyen bir Pokemon'a bir kız biniyor falan. Yani bu görseli hatırlıyorum ben çıktığında ama daha sonra bu Pokemon'un hiçbir zaman ortaya çıkmadığını, ikiye bölünüp ayrı iki Pokemon olarak karşımıza çıktığını görüyoruz. Biliyorsunuz Latias ve Blaziken üçüncü nesilde karşımıza çıkan Pokemon'lardı. Şimdi bu tasarıma baktığımızda aslında bu iki, yani bu Pokemon'un iki ayrı esinlenmeye neden olduğu ve ayrıştırıldığı görülüyor. Ha, Blaziken bu halde çıksaydı daha mı iyi olurdu? Uçan bir şekilde böyle ne bileyim daha farklı bir tasarımda emin değilim. Yani biz onu şu anki haliyle tabii ki tanıdığımız bildiğimiz için belki bize garip gelebilir ama bu da güzel bir tasarım olurmuş gerçekten. Evet arkadaşlar, sizlere bugün yirmi bir tane iptal edilen tasarımdan bahsettim. Katıl üyeleri arasında anket yapmıştım bu video, hangi videoları yapayım diye. Bu en yüksek oyu almıştı ve bu videoyla karşınızda oldum. Bugüne kadar aralarında mutlaka ilk defa gördüğünüz vardır. Bilgilendirici bir video olduğunu düşünüyorum. İptal edilen tasarımlar tabii ki var. Bu videonun devamı olarak bir video daha yapabilirim eğer hani ilgi olursa. Bir de tasarımı değiştirilen Pokemon'lar var arkadaşlar. Mesela bugün görmüş olduğunuz bazı Pokemon'ların İlk tasarlandığı halinin yani zaman içerisindeki değişimini gösteren bir videoda yapabilirim. Eğer isterseniz, ilgi olursa diye düşünüyorum. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Kanalımızı takip etmeyi, abone olmayı, bize destek olmayı unutmayın. Türkiye'nin Pokemoncu köşesi burası. Görüşmek dileğiyle.